Bak ben Türkiye'de ticaretle uğraşan bir insanım. Ben bir iş yaptım, karşı tarafa çek yazdım verdim. Dedim ki sen bu işin karşılığında şu mal al diye çek yazdım verdim. Adam çekleri aldı kaçtı, işi yapmadı. Ben de hukuk devletinin hakkımı arayayım diye gittim mahkemeye, dedim ki bu adam benim çeklerimi aldı kaçtı. İşi yapmadı, işi yapmadı.
İşini de yapmadı.
Çeklerin ödeme yasağı getirin diyorum. Elimde e, her şeyi sunuyorum, sözleşmeyi sunuyorum, her şeyi sunuyorum. Yani haklıyım çünkü.
Evet.
Aa, direkt gelen cevap ne biliyor musun? Red. Ya niye red veriyorsunuz? Ya çeki ödeyeceksin. Ya adam beni dolandırmış diyorum. Hakkımı arıyorum. Yok. Red. Aradan iki gün sonra birileri benim yanıma yaklaştım. Ömer Bey dedi, biz sizin dedi ikinci kez mahkeme başvuru yapın. Biz sizin çekinizi ödeme yasağı getirelim. E karşılığında bize iki buçuk milyon lira para vereceksiniz.
Bunu yaşadınız yani efendim.
Bana bunu yaşadım. Ben bunu canlı canlı yaşadım. Sizin istediğiniz, yani siz haklısınız ama diyor, çekin ödeme yasağı getirebilmemiz için diyor iki buçuk milyon lira para istendi bana. Ben bunu kime nasıl anlatacağım? Bunu duyduktan sonra dedim sustum, hiçbir şey yapamadım.
Yani sokakta yanınıza birileri yanaşıyor.
Demek benim dosyayı birisi takip ediyor.
Evet efendim.
İçeriden birisi söylüyor, sen bunun yanına git diyor. İstediği diyor mesela biz buna yasak getirelim çeklerin ödenmemesi için diyor. Biz de buna diyor iki buçuk milyon lira bize para versin diyor. iki buçuk milyon karşılığında diyor çeklerin ödeme yasağı getirelim diyor. Zaten ben haklıyım. Bu adam işi yapmamış, çek almış, kaçmış. İş yapmadan elimde belgelerim var. Hı hı. Neden bana bu yasak getiriyorsun yani? Yani ben haklıyım. O kadar eminim ki her türlü yasak çıkar diye ama çıkmadı.
Peki bu davanızda bir gelişme oldu mu efendim?
Yok, hepsini bana devlet ödettirdi bu parayı. Dolandırıldım hadi gittim ödedim hepsini.
Dolandırıldınız ve paranızı da geri ödediniz.
Bütün çeklerin hepsini ödedim ben. Ve şu anda ben bankadan krediler çektim bu çeki ödeyebilmek için. Şu anda şirket olarak Türkiye'de şu an iş yapmamayı bıraktım. Sadece bir tane kuruma iş yapıyorum, başka iş yapmıyorum. Çünkü beni ee, tiskindirdiler.
Efendim bu konuda ekranlara bakarak ne söylemek istersiniz efendim? Mikrofonu veriyorum efendim. Ne söylemek istersiniz? Yetkililere sesinizi duyurabilmek adına. Bir mağdur vatandaş olarak.
Sadece şunu söyleyeyim. Sadece şunu söyleyeyim. Eğer adalete bu ülkede tam güven olursa, insanlar adalete güvenirse her şeyin üstesinden gelir. Sadece adalet. Yani yöneticinin kim olduğu önemli değil. A partisi olur, B partisi olur. Sadece adalet. Eğer ki senin başına bir şey geldiği zaman ben Türkiye Cumhuriyeti'nin adaleti benim arkamda olur. Her şeyin üstesinden gelir dedikten sonra her şey düzelir. Yani dayısı oğlana ayrı muamele yapılıp garibana ayrı muamele yapılırsa bu adalet değildir. Bakın bir Çin atasözü ya da bir Japon atasözü tam bilmiyorum ne diyor? İki zengin diyor. Yargı karşısına çıktığı zaman diyor hakim istifa eder. Biri zengin biri fakirse adalet karşısına çıkarsa hakim zenginden yana, iki fakir adalet karşısına çıkarsa gerçek adalet yerini bulur diyor.
Efendim çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık efendim. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.